Kılıç çatıp Mustafa Kemal'in askerleriyiz yemini eden teğmen görüntüsüne başlatılan inceleme C H P'nin tepkisini çekti. Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, teğmenlerin değil inceleme isteyenlerin incelenmesi gerektiğini söyledi.
Bu teğmenlerle ilgili inceleme yapılmasını isteyenler incelenmelidir.
Yeni mezun teğmenlerin yemin tartışması sürerken Milli Savunma Bakanlığı'nın olaya ilişkin inceleme başlatması C H P'nin tepkisine neden oldu.
Ben bunun doğru olmadığına inanmak istiyorum. İncelenmesi gereken bir durum varsa Menzil'in, İsmail Ağa'nın, geçmişte FETÖ'nün vermiş olduğu listeleri kamuya yerleştiren, onlara görev verenlerdir.
C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır teğmenlere destek verdi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e seslendi.
Milli Savunma Bakanı'na seslenmek isterim. Mustafa Kemal'in askerleriyiz demeyen bu ülkedeki asker, bürokrat, memur ya da çalışanlar, onlarda bir problem vardır.